Feride, sen beni böyle tuhaf zamanlarda çağırıyorsun ya. İşte ben o zaman çok korkuyorum.
Biliyorum sabahın körü ama.
Sen isteme mevzusuna mı takıldın?
Aslında evet.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Ben bir tane tost, bir tane de çay rica edeceğim.
Ben de, ben de.
Tabii efendim.
Emine, Yalçın'ı çok severim biliyorsun. Ama Emine,
O zaman hayır de.
öyle kolay değil. Annem bu sıralar iyice coştu. Babam desen zaten dayanamıyor. Evde sırf benim yüzümden kavga ediyorlar. Gidersem eğer daha huzurlu olacaklarını hissediyorum.
Canım ya. Sen nerelere gitmişsin böyle?
Öyle ama. Geçen gün Ceylan'la da tartıştık. Aynı şeyleri söyledi. Önce kızdım. Sonra düşündüm. Haklı. Bütün kavgalar benim yüzümden oluyor. Sırf bu yüzden bile. Dün gece lafı açtığında gözlerini görmen lazımdı. Gözlerinin içi gülüyordu seni emanet edebileceğim bir aile var derken. İçindeki huzuru yüzünde gördüm babamın. Ama işte
Feride bak. Bu senin hayatın. Yani ben elbette en çok isteyenlerden biriyim dayımla seni ama... Senin yüreğin ne diyor? Kalbin ne diyor? Sen onu dinle.
kalbim. Kalbim hiçbir şey diyemiyor. Ben sadece huzurlu olmak istiyorum. Ailemle, sizlerle huzurlu olmak istiyorum.
Peki sen ne dedin Faik amcama?
Tamam dedim. Emine, o benim babam. Çok mutluydum. Çok. Belki son zamanlardaki en rahat uykusunda uyudu dün gece.
Tamam bak, sen çok takılma bu isteme meselesine bu kadar. Yani sonuçta bugünden yarına düğün dernek kurulacak hali yok. İsteme olacak sadece.
Sonra?
Sonrasını ben de bilmiyorum. Allah kerim. Ama bu sürede sen bir bakarsın. Yüreğini dinlersin.
Hala hayır diyorsa o zaman söylersin.
O kadar kolay değil. Laf söz olur. İnsanların ağzı torba değil ki. Söz atmışsın derler, nişan atmışsın derler.
Feride sen ne zamandan beri insanların düşündüklerini bu kadar takar oldun? Ama bazen hayırlısı deyip bırakmak gerekiyor Feride.
Doğru.
Dur bakalım sen. Gece neredeydin geç saate kadar? Babandan evde olmadığını saklayacağım diye aklım şaştı. Kime diyorum? Cevap ver.
Ya sana ne? Neredeysem neredeyim. Ablama her yere izin var. Günlerce eve gelmedi mi babam da çatıyor. Bana gelince sorun. Fırat abim de gelmiyor zaten eve ne zamandır. Haklı da.
Sen kiminle konuştuğunun farkındasındır inşallah. Bana bak, sen benden mi çıkartıyorsun sinirini?
Anne, kimseden bir şey çıkardığım yok. Karışmayın bana ya. Babama da söyle. Hiçbiriniz umurumda değilsiniz. Hiçbirinizin umurunda olmadığım gibi.
Buna ne oldu şimdi be?